Herkese merhabalar dostlarım. Hepiniz kanalıma yeniden hoş geldiniz. Aranızda beni ilk defa görenler varsa ismim Sinem. Bugün birlikte başlıktan gördüğünüz zaten A101 ürünleri deneyeceğiz. Uzun zamandır A101'e gelen kozmetik ürünlerini denemiyordum. Hep BİM'den devam ediyordum ama bugün güzel ürünler geldiğini görünce aldım. Eksik olanları aldım daha doğrusu. Önceden elimde olanlar vardı. Şimdi onlarla güzel bir makyaj yapacağız. Ama bu videoyu ikinci defa çekiyorum. Çünkü hafıza kartı hata verdi. Çektiğim esnada da kapatıcımı falan uygulamıştım. Şimdi kapatıcıyı ufaktan bir tekrar tazeleyeceğim. Şuralarda çünkü az kalmış. Yani tam kapatıcıyı uyguladım. SD kart hata <laughs> verdi. Fondöten uygulamıyorum bugün. Çünkü uzun bir gün olacak benim için. Akşam canlı yayınım var. Yani yüzümde çok fazla fondöten kalsın istemiyorum. Canlı yayın esnasında da böyle elim sürekli yüzüme falan gidiyor. Canlı yayınları da TikTok'tan yapıyorum. Bilmeyenler varsa eğer beklerim arkadaşlar. Ben YouTube'a ilk film içerikleri üreterek girmiştim. Yani film önerileri falan yapıyordum. Sonra araya pandeminin girmesiyle beraber sivilcelerim var baksanıza. Pandeminin girmesiyle beraber bir kozmetik tarafına kaydım. Böyle kutu açılışları falan çok hoşuna gidiyordu izleyicinin. Öyle olunca dedim ki buradan devam edeyim. Hani filmlere bir süre ara vereyim. Sonra bir başladım kozmetiğe. Başlayış o başlayış 3 yıldır falan kozmetik, vlog tarzı içerikler paylaşıyorum. Ama filmlerde de bir aklım kaldı. Çünkü film izlemek benim en sevdiğim hobim arkadaşlar. Yani bana en büyük hobin ne diye sorsalar, en sevdiğin şey ne, ne yapmaktan hoşlanırsın diye sorsalar film izlemek derim. Ve bu yıllardır böyle olan bir şey. Üniversitedeyken de bu böyleydi. Her boş vaktimde giderdim, dizi film izlerdim ve genelde korku filmleri izlerdim. Bir dönem özellikle üniversite ve üniversiteden sonraki 2-3 yıl boyunca da full diziye <laughs> sarmış birisiydim. Sürekli yabancı dizi falan izliyordum. Zaten o dönem çok popülerdi. Hala çok popüler de bizim işte yaş biraz ilerlediği için vakit ayırma durumumuz azaldı. Yani yoksa gençler hala vaktinin çoğunluğunu dizi film izleyerek falan geçiriyor. Hal böyle olunca arkadaşlar Instagram'da da hiçbir zaman istediğim etkileşimi alamayınca ben dedim ki TikTok'a da bir gireyim. Orada film denemesi yapayım ve ne YouTube'da ne de Instagram'da bu kadar ilerleyebildim arkadaşlar. 2 yıldır falan TikTok'a içerik üretiyorum ve şu anda 50K takipçim var. Ve bayağı seviliyor içeriklerim. Benim önerilerimle gidip izledikleri filmler hakkında sonra tekrardan bana geri dönüş falan yapıyorlar. İşbirlikleri falan alıyorum. Yani hesap çok iyi ilerliyor. Ama YouTube'u da çok sevdiğim için Instagram'ı bıraktım zaten. YouTube'u çok sevdiğim için Bırakmıyorum. Sizleri de çok seviyorum. YouTube'da da zaten 10K olduk. <laughs> YouTube'da bir tık ilerlemeye başladı. Her ne kadar tam motivasyonumu kaybettiğim dönemde <laughs> bana bu güzelliği yapmış olsa da YouTube. 10K takipçiyi geçtik. Bu da benim için bir motivasyon oldu. Ve bu video <laughs> arkadaşlar, ay ne kadar hızlı konuşuyorum. Bugün yüzmeye de gittim ya. Saçım da o yüzden bir tık elektrikli olabilir. Sorry arkadaşlar. Isıyla şekillendirme yapmak istemediğim bir dönemdeyim. Yani saçlarım bir tık yıpranıyor gibi, dökülmeler falan da arttı. O yüzden çok fazla düzleştirmiyorum saçımı. Biraz elektrikli görebilirsiniz. Her neyse, bu video hediyeli bir video olacak. 10.000 aboneye özel sizlere hediyelerim var. Şöyle elimde 3 tane denemek için aldığım zamanında ama hiç fırsat bulamadığım, hiç dokunmadığım sıfır far paletleri var. Bunları sizlere hediye edeceğim. Bu videonun altına gelen yorumlardan 3 kişiye her birine bir far paleti olacak şekilde hediye göndermek istiyorum. Çekiliş şeklinde olmayacak arkadaşlar. Yorumlardan ben kendim seçeceğim ve bayramdan önce açıklayacağım. Yani Haziran'ın ilk haftasının sonlarına doğru falan açıklayacağım. Yani çok uzatmayacağım. Çünkü tatile çıkmadan hemen önce bu ürünleri sizlere göndermek istiyorum. Şartım net: kanala abone olmak ve aşağıya bir yorum bırakmak. Çekiliş şeklinde olmadığı için arkadaşlar katıldım falan yazmanıza gerek yok. Direkt benimle alakalı düşünceniz olabilir, bana bir öneri olabilir. Herhangi bir yorum bırakırsanız çekilişe, sürece dahil olmuş oluyorsunuz. Sıfır far paletleri arkadaşlar. Hatta hangileri olduğunu da söyleyeyim. Bir tanesi Forever Flawless serisine ait Utopia isimli far paleti. Bunun içerisinde çok güzel maviler, morlar, kahveler falan var. Yani seveceğinizi düşünüyorum. Bir diğeri de sıcak renklerin genelde hakim olduğu bu Spiritual isimli ambalajına bayıldığım far paleti var. Bir de arkadaşlar I Heart Revolution'ın bu Tasty Peach isimli far paleti. Bunu deneyeceğim, deneyeceğim, deneyeceğim dedim. Bir türlü fırsat bulamadım. Hiç dokunulmadan sizlerden birine hediye gidecek. Evet, çekilişte açıkladığıma göre artık ürünleri uygulamaya başlayabiliriz. Şimdi elimde benim göz kalemi var, siyah. Bunu daha önceden almıştım. Bugün aldığım diğer bir göz kalemi olan bu 426 numaralı eyeliner var arkadaşlar. Bunun numarası 426, herhangi bir adı yok. Bunu böyle göz içlerimi falan aydınlatırım umuduyla aldım. Bakalım aydınlatabilecek miyim? Golden Rose'un şu topçuklu, benim lise yıllarımda çok popüler olan lip glossları gelmişti. Kalem rujlar gelmiş. Bu kalem rujlar mükemmel arkadaşlar. Çok seviyorum. Bir 21 numarası gelmiş. Bir de 18 numarası gelmiş. 18 numarası aslında bende vardı. Ama ben bunu 18 olarak hatırlamıyordum. Başka bir numara olarak hatırlıyordum. O yüzden gittim 18 numara olarak bir tane daha aldım. Bir de arkadaşlarım şöyle bir lip tint aldım. Bu hafta mı geldi, önceki haftalarda mı geldi hiç bilmiyorum. Tint denemeyi seviyorum ben. Elimde çok fazla çeşit çeşit tint var. Sizlerin de sevdiğini biliyorum. O yüzden alıp bunu da bugün deneyeyim dedim. Belki yüzümüze uygularız. Şimdi önce bir yüzümü ısıtayım ben. Çünkü biraz hayalet gibiyim şu an.
Ve göz kapağıma hiçbir şey uygulamayacağım. Çünkü göz kaleminin performansını görmenizi istiyorum. Yani iki göz kaleminin de performansının görülmesi lazım. Çünkü gerçekten güzel ürünler bunlar. Mesela göz kalemi böyle tek seferde çok güzel verim alabildiğiniz bir göz kalemi. Çünkü göz kalemlerinde bazen şey olur ya böyle. Hani tek seferde simsiyah bir görüntü elde edemezsiniz. Böyle gri gibi durur. Bunda öyle bir şey yok. Tabii ben hani eyeliner kadar iyi göründüğünü düşünmüyorum göz kalemi uygulamasının ki zaten artık göz kalemi de çok uygulamıyorlar. Daha kalıcı, daha böyle dövme gibi, Flormar'ın color tattoo'ları gibi göz kalemleri seviliyor. Bu tarz göz kalemleri biraz akma yaptığı için gün içinde pek başvurulmuyor. Artık göz içlerine falan da çok kalem süren kalmadı. Ben acaba ilk bu ürünler A101'e geldiğinde bu kalemi niye almadım? Şimdiki aklım olsa alırdım çünkü güzel bir rengi var gibi. Şimdi evet bakın. Şöyle bir rengi var. Mat bir renkmiş arkadaşlar. Ben ışıltılı bir renk diye hayal etmiştim bunu. Mat bir renk olduğu için göz içlerimizi aydınlatmak için kullanamayacağız. Alt kirpik diplerinden geçelim o zaman bu rengi. Zaten olayı da budur bunun. Kalemi çok beğendim. Bir anda boyuyor arkadaşlar. Sizi hiç uğraştırmıyor. Bir numarası yok gibi arkadaşlar. Ya bir numarası yok gibi derken yani <laughs> sanki hiçbir özelliği yokmuş gibi anlamında çıktı ağzımdan. Lip tint yazıyor ama ben yüzüm için uygulayabilirim bence. Hafif bir ton bıraktı. Pembelik. Bolca uygulanabilirmiş yani, sıkıntı yok. Yani yanak için bir ürün değilmiş bu arkadaşlar. O yüzden çok iyi durduğunu söyleyemem ama iki tarafı da eşitleyeceğim için şuraya bir tık daha uygulayacağım. Yani uygulanabilir mi? Uygulanabilir. Ama hani fondötenle anlaşır mı bilmiyorum. Şu an yüzümde fondöten yok. Hani fondötenle nasıl bir feedback alırız bilmiyorum. Fondöteni bozabilir. Bozmayabilir. Ne? Aa, yalnız dudaktaki pembeliğini çok sevdim. Bakın bu tonlarda elimde bir tint yok galiba benim. Var mı ya? Flormar'ınkilerden olabilir. Böyle hafif, böyle pembemsi morumtırak bir rengi var. Hiç ambalajda durduğu gibi değil. Baksanıza ambalajda turuncu gibi duruyor. Çıkardım. Evet. Ay bugün var ya enerji patlaması yaşıyorum. Ben salı gününden çok farklıyım. Salı günü biraz enerjim düşüktü. Bugün böyle ekstra bir hareketliyim. Şimdi dudak kaleminin bende 504 numarası var ama bugün hangi numarası geldi A101'lere bilmiyorum. Biliyorsanız yazsanıza bana aşağıda. O o kadar güzel dudak kalemi ki. Geçen yaz ben bunu elimden düşürmüyordum. Baksanıza şu güzelliğe. Dudaklarımı direkt dolgunlaştırdı. Bir de rengi harika. Yani yıllar önceki ürünü nasıl bu kadar popülerleştirip hoplattılar, tekrardan mezardan çıkardılar bilmiyorum. Ama bu da o güzel gloss'tur ha. Yani öyle hakkını Yeni yeni. Eski bir gloss'tur. Evet, eskiden çok popülerdi falan ama baksanıza. Çok güzeldir yani. Böyle dudaklarda birikme yapmaz. Böyle kötü durmaz. Kolay kullanımlıdır. Öyle pıt pıt uygularsınız. Mis gibi sonuç alırsınız. Küçüktür. Her çantaya sığar. Tadı da güzeldir. Çileklisi, portakallısı, muzlusu, ananaslısı falan vardı. Ben portakallısını kullandım en son. Şimdi çilekliyi <laughs> tekrardan almış oldum. Limonlusu çok güzeldir bakın. Ben lisedeyken limonlusunu kullanırdım. Şimdi geldik rujlara. Videonun girişinde söyledim mi söylemedim mi pek hatırlamıyorum ama ben de zaten 18 numarası vardı bu rujların. Ben hani farklı bir rengi olduğunu düşünerek elimdeki <laughs> diğer 18 numarasını da almışım. Şimdi bunu açmadan bir köşeye koyacağım. Diğer aldığım renk de 21 numarasıydı. Önce size ben bir şu elimden düşürmediğim 18 numarasını bir göstereyim ama bu azalmış. Bunu benim bir dakika. İşte bu olayı sevmiyorum biliyor musunuz? Maalesef. Yani şöyle çevirmeli falan bir şey yapsanız maliyetli olacağını düşünmüyorum yani bir mekanizma minik. Zar zor şu kadarcık renk çıkarabildim. Bu ruju da neredeyse bitirmişim. Çok seviyorum zaten. Çantamdan çıkarmıyorum. Yani günlük kullandığım çantaların içinde genelde oluyor bu. Çünkü evden bazen ruj sürmeden çıkabiliyorum, unutuyorum. Kalem şeklinde olması dudak çerçeveleme açısından da çok iyi bence. Yapısı da mat gibi, yani görüntü olarak mat ama dudağınızda herhangi bir matlık hissetmiyorsunuz. Çok kalıcı değil. Yemek yediğiniz anda kaybolup gidecektir. Bir de üstüne peçeteyle falan ağzınızı silerseniz yok olur gider. Ama kahve içtiğiniz zaman falan sadece içerilerden birazcık azalma yapar. Zaten kalem şeklinde olduğu için tazelemeye falan da çok müsait. O yüzden hızlı çıkmasının benim için hiçbir sakıncası yok. 21 numarası, bu az önce denediğim bu arada 18 numarasıydı. 21 numara bir tık daha koyu görünüyor. Zaten birazdan swatch'ını da göstereceğim size. Biraz kiremit rengine benziyor. Hatta benzemiyor. Direkt kiremit rengi gibi. Evet, kiremit rengiymiş. Yani hafif kahverengiliği falan da var da. Bu arada bu hafta bu iki renk geldi 101'lere. Bilginiz olsun. 18 ve 21 numarası. Yalnız ben bu renge de bayıldım. Aynaya baktıkça dikkatim dağılıyor. Harika bir renk. İlk renk böyleydi. İkinci renk de böyle. 18 numara dediğim gibi direkt nude yani. Akarı yok, kokarı yok. Tabii benim uyguladığım gibi böyle bol bol uygulamanıza da gerek yok arkadaşlar. <laughs> Tabii ben şimdi rengi net görün diye bir tık abarttım. Hani koyu renk uygulamayı sevmiyorsanız eğer ve bulduğunuz renk buysa dudağınızın üzerine değdirip böyle parmağınızla dağıttığınız zaman falan da çok hafif nude bir renk elde edebilirsiniz. Evet, ürünleri denedik arkadaşlar. Umarım beğendiklerinizi denk gelir, görür, alırsınız. Çekilişi unutmayın. Bu 3 far paleti aranızdan 3 kişiye gidecek. Bayramdan önceki haftanın başlarında falan göndereceğim.
Evet, ben artık kaçıyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.